Güzel bir zamanlama daha. Hocam o... Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Şşt. Hey hey. Ufuk sakin Ufuk. Şşt, gerek yok gerek yok. Olur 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 gerek yok. Aferin. Oo, bir daha. Akın Fight Arena'dayız. Birazdan basın toplantısı başlıyor. Ee, bayramın birinci günü dövüşeceğiz. Bayram seyran demiyoruz. Ee, ringdeyiz her zamanki gibi. Ee, bir gün önce biliyorsunuz face to face oluyor. O da Arife'ye denk geliyor. Şu anda e, bayağı bir maçımız var. Şu anda herkes basın toplantısı için hazır. Ortamı göstermek istiyorum. Evet, Ufuk burada. Diğer sporcu arkadaşlar burada. Türkler buraya geldi. Türk sporcular. Karşıda da yabancı sporcular var. Ufuk'un rakibi Azerbaycanlı. Burada İranlılar var. Ee, başka ırktan sporcular var. Hasan burada. Yardımcı koçumuz Armor Fighter'da biliyorsunuz. Üstün performansının dolayı yardımcı antrenörlüğünde burayı da istedik. Hasan.
Merhaba hocam. Tekrardan bir organizasyondayız. Burada olduğum için mutluyum. Ufuk'la beraberiz tekrardan. İnşallah sonucumuz güzel olur ya. Bekliyoruz.
Ne kadar kibar konuşuyorsun. Evet, basın toplantısı alanı sponsorlardan Karkas. Gördüğünüz gibi face to face sıralaması maç sıralamasına göre gerçekleşiyor. Gecenin birinci maçı Ufuk'la başlayacak. O yüzden ilk sırada face to face Ufuk. Zaten şimdi söylediler hazır olsun diye.
Gecenin ilk maçı mavi köşe Elcan ALKISHIYEV.
Evet, Ufuk'un rakibi geliyor. İlk mavi köşe okundu. Deplasman ev sahibi olarak biz kırmızı köşeyiz. Ufuk zaten şu anda arkamda. Gözüküyor mu bilmiyorum. Evet, arkamda gözüküyor. Evet, rakibi pozunu veriyor.
Ve rakibi kırmızı köşe Ufuk KARAÜZÜMCÜ.
Evet, face to face için karşılaşacaklar. Evet, çok sert baktılar birbirlerine. Oğlum niye sert yapıyorsunuz birbirinize?
O yaklaştı hocam, bize geri çekilmedik.
Ha?
O yaklaştı, bize geri çekilmedik.
Ee, gidere gider diyor ha. Evet, ikinci maçta bu arkadaş çıkıyor. İsmin ne? Hüseyin Can mı? Sana Can Polat diyebilir miyim? <laughs> Evet, gecede bayağı bir yabancı sporcu var. İranlı var, Azerbaycanlı var. Bu arkadaki siyah arkadaş nereli abi, sen bilirsin.
Merhaba herkese.
Fikri abi var, dünya ve Avrupa şampiyonu. Yıllarca milli takıma kaptanlık yapan biri. Ben de milli takımdayken bize de kaptanlık yaptı. O az daha ırklar konusunda ya abi, o siyah arkadaş nerelidir?
Hangi, az önce giren mi?
Solda ya, şu renkli mavi saç, bak bak solda. Abi şu, yok abi şu mavi saçlı var ya.
Şapkalı olan mı? Ha, o galiba vallahi bizim Hasan Fahri Şen'in öğrencisi ama birkaç defa maçını izledim ama nereye olduğunu tam hatırlayamadım.
He. Ben bilir dedim, bildi ya. <laughs> Abi Fikri abiyi takip etmeyi unutmayın.
Afrikalı olabilir.
Afrikalı mı abi?
<laughs> Ben öyle tahmin ediyorum.
Senin tarzın ne abi? Nereyi seversin?
Vallahi ben en çok Tayland'ı seviyorum.
He. Rus diye de duydum.
Yok, Rus yok, Tayland abi.
Çok dövüştüğün için ya.
Tek geçerim.
Çok dövüştüğün için. <laughs> Buradan herkese iyi bayramlar diliyorum. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Tabii ki de siz kurbanlarınızla ilgilendiğiniz sırada biz de T V sekiz buçukta maça çıkıyoruz. Evet. Şu anda yanımda Bediha var ve tabii ki de yeniler bilmez, eskiler bilir. Meltem var.
Evet.
Bence yeniler de bilir.
Yeniler yani.
Merhaba.
Evet, Meltem de bizim eski şampiyonlarımızda, Ümit Hoca'nın öğrencilerinden. Ee, dünya oyunlarında şamp üçüncülüğüm vardı. Dünya derecelerim vardı.
Evet, Avrupa şampiyonluğum var.
Evet. Şimdi de e, çocuğu burada ve eşi burada. <laughs> Arkadaşlar biz ısınmaya geçiyoruz. Sen bir şey diyor musun?
Kolay gelsin.
Teşekkürler size de. Evet, Ufuk burada genel bir ısınma yapıyor. Hay Ufuk.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum bir bayramımız kutlu olsun ya.
Hepinizin tüm İslam'ın Kurban Bayramı'nın en işlerine.
<laughs> Vara vara vara. Ufuk heyecan yaptı. Evet. Biz kırmızı köşeyiz. Rakibimiz mavi köşe. Şimdi Ufuk genel ısınma yapıyor ve biz ısınmayla ısınmayla devam edip maça çıkacağız arkadaşlar. Ben ısındırıyorum Ufuk'u. Evet, size küçük bütçeli yarı prof bandaj yapıyorum. Aç uzat uzat uzat. Hop tamam. Düşük bütçeli yarı prof bandaj yaptım arkadaşlar. Büyük ihtimal bir sonraki maçlara yavaş yavaş prof bandaj sararım Ufuk'a, bir ilk önce hak etsin. Değil mi? Ha? Evet, bu eldivenlerimizi diğer P U eldivenlerimizden farklı. Poliüretan oranı çok düşük. Daha sert yumruklar gitsin diye. Alkış Fight Arena'ya özel bir kalıp yaptırmıştık. Bu eldivenleri isteyenler arkadaşlar antifight nokta shop adresimize ulaşabilirler.
Normalde içeriden bağlıyordum. Selahattin Hoca dışarıdan bağla dedi. Daha önce dedi birinin kaşı açıldı dedi. Tecrübe bakidir. Dikkate alalım. Çünkü gereksiz bir kaş göz açılması önde olduğum maçı bile doktor kararıyla bitirtebilir. Dikkat etmek lazım. Çocuk yüksek kart, bence kondisyonu çok yok. Serti gördün mü? Sen getir adını. Yılacak. Ama şöyle bir şey var. Tekme yiyor ya. Tekmeden sonra sürekli sana cevap veriyor. Onlar yedin mi? Sakın demoralize olma. Yani böyle güçlü duracaksın. Bir adım geri atmıyorsun. Bir de boşa teknik atmıyorsun. Tam böyle vako sisteminden gelmiş. Yani amatör kickbox'tan çok rahat boşa çıkar diyor. Her zaman bir aracıyı boks gösterip tekmeye basacaksın. Klasik. Sen kendi dövüştüğün gibi anladın mı? Sol tekmelerin, klasik modellerimiz neyse onu yapıyoruz.
Kimsenin beğenmedi.
Kimsenin beğenmedi. Niye? Çünkü yedikten sonra anladım o yoldan devam ediyoruz ama elleri az yukarıda tut. Bir de çünkü böyle hafiften tutarken sen kendi gardına geç. Kendi gardına sağ kroşeyi iyi uzatıyor. O yüzden o elini yüksek tutman lazım. Krokiye düşmemen için. Çocuk onu güzel atıyor. Ona dikkat et. Onu da boksa gidecekken sol tekmeyi içe doğru vereceksin, tamam mı? Rahat ol. Eller yukarıda. Kulaç dediğim vakit kulacı biliyorsun ama bu sefer daha temiz dövüş istiyorum. Bir adım geri çıkma, tamam mı? Böyle rahat bir ilk round bir dövüş, yanıma gel. Ona göre maçı kuracağız, tamam mı? Hadi kovayı al, aşağı inelim.
Beni de çekin, ünlü olmak istiyorum.
Evet.
Fight'a selam olsun buradan, beni ünlü edin.
Tarz olmuşsun, ne yapıyorsun? <laughs> Eyvallah.
Yeni şampiyonumuz kardeşim benim.
Evet.
Başarılı.
Mert gibi genç organizatörlere ihtiyacımız var.
Bizim de size ihtiyacımız var.
Eyvallah. Görüşürüz. Biz gidiyoruz. Biz bırak maça çıkacağız.
Ve kırmızı köşe Ufuk Karaüzümcü, Padman. Ankara, Türkiye, bir seksen dört. seksen dört kilo alında, yirmi iki yaşında, bir seksen bir boyunda, toplam dört maçı var. iki galibiyet, iki mağlubiyet, nakavtı yok henüz. Antrenörü Abdülhalim Şahin. Başarılar diliyoruz. Büyük alkışlar gelsin sporcularımıza ve maçımızın hakemi Oktay Doğan.
Karşılaşmayı Oktay Doğan yönetecekler.
Gel Serdar bakalım. Hadi bakalım. Sözünle. Hadi bak. Bir tane sünger.
Karşı karşıya gelecekler seksen dört kiloda.
Dur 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 dur. Ver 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 ona ver.
İkisini de yakın dönemde izleme şansı bulduk. Gerçekten izlemesi çok keyifli, çok heyecan verici. İki sporcu karşı karşıya gelecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oktay Doğan maç öncesi son talimatlarını verecek sporculara şimdi.
Kökçülerim gibi vermiş. Adam da Abdülkerim diyor ya.
Evet, son talimatlar da geldi.
O bizden daha heyecanlı bence.
Ve artık mücadelemiz başlamak üzere ve başladık. Değerli izleyenler, Sami Hocam çok keyifli maçla başlıyoruz.
Sakin.
Elcan Alkışiyev arasında
Mesafe o dar tutuyor. Bir sol yaslayabilirsin. Yukarı yukarı. Aferin. Aferin. Gitme geri gitme.
Aferin, güzel.
Aferin.
Bir adım geri yok Ufuk.
Aferin. Sakin. Bir adım geri yok.
Çık vur.
Evet bir adım. Aşağı vurma. Blok alıyor. A- Aferin. Aferin.
Aferin.
Sol direkle. Aferin. Sağ elin yukarıda. Sağdan gönderiyor sana yukarı. Evet. Soldan yukarı. En yukarı. En yukarı. Evet. Bir moral boz. Aferin. Şimdi sağ göster. Aferin.
Aferin.
Sakin, sakin. Ayağa kalk. Öyle şeylere gerek yok. Bana bak, arkadan direkt kroşe. Çeneyi çek, çeneyi çek, çeneyi çekeceksin ama. Boks, ikili boks çekme. İkili boks çekme. Aferin. Hayır, boksla git.
Bırakma bırak.
Bak o mesafeyi kapattığı için ileri gitme. Direğe uzat. Aferin. Direkt geldi.
Aferin, çekme.
Sakin, sakin. Güzel bence.
Arkadan üstüne gelince.
Aferin.
Aferin.
Sen git. Aferin. Ufuk. O pres yapıyor. Şimdi sen aktif ol. O pres yapıyor. Sen aktif ol. Ağzına doğru ortadan. Tip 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 tip. Aferin.
Gel.
Sol tekme de yer onu. Ya oğlum adam sol sağ atıyor, hep yiyorsun ya. Sol tekmeyi yasla.
Gelişine gelişine.
Bekle bekle. Aferin, aferin. Bu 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 bir daha bir daha bir daha bir daha. Ufuk aynısı. Ufuk.
Yapma.
Sağ göster, sol surata. Sağ göster. Evet gelecek. Aferin. Güzel. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Değişi. Değişi ikile. İkile tek. Oo yedi yedi. Sen ya vur o dize. Karayı. Break diyor. Evet. Şimdi bir iki arkadan direkt koş.
Hemen.
Ortana yasla. Aferin. Oo, oo.
Aferin.
Felaket geldi. Aferin. Aferin.
Aferin.
Oğlum kesildi az bir şey. Evet evet kesildi kesildi kesildi. Hemen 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 daralt daralt. Tekmeye dikkat et. Aferin. Aferin. Sol kroşe bak, sağ kroşeye dikkat et. Tekmeyi attı mı? Bana bak, sol elini kaldır. Evet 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 aşağı. Uuu, sen vuracaksın oğlum, uyuma. Ufuk.
Ufuk ellerini yukarıda Ufuk.
Ufuk. Sağa göster yukarı. Sağa göster. Hop. Aferin. Tuttu. Bir daha bir daha. Hop. Lan oğlum eğilme. Boks yapacaksın. Niye sarılıyor? Sen az dövüşsene. Evet şimdi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. O. Ufak. Kulaç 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 kulaç. Çeneyi çek geliyor. Mesafeye da, ileri gitmeden. Lan kulaç diyorum, niye eğiliyorsun? Oğlum. Bana bak. Bir tane kulaç at krokire. Beni dinle. Evet.
Haydi oğlum üstüne gelirken.
Gitme gelirken ama. Bekle. Bak. Zamanlamayı sen yapacaksın. Oo! Kafadan sekti. Pis, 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 pis. Ufuk ufuk. Spin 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 spin. Dikkat et ama elini kaldır.
Yiyecek, çok net yiyecek, haydi.
Oo! Aferin. Boss, aferin, aferin.
Kaldır elleri, elleri kaldır.
Ense kesinlikle soğuk Tamam. Şimdi bir iki bir iki. Aferin. Ufuk sol yaslayacaksın. Gelecek sol yaslayacaksın. Sol yasla on saniye zaten. Aferin. Bir daha, bir daha, bir daha. Aferin. Ufuk sol kulaç, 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 kulaç on saniye. Oo! Ufuk sol aşağıdan, sol aşağıdan, sol aşağıdan. Çek dizi.
Bravo. Bak dişliğini attı çocuk yere. Bak bak dişliğini attı.
Güzel. Ensesi.
Kroki oldum da.
Ha?
Kroki oldum daha demin.
Şşş, niye öyle bir şey diyorsun şu anda? Yediğin bir tane Betrix o kuru kim anasını satıyor? Su ver şimdi. Ha. O da oldu. Derin nefes al. Bak yumrukların hiçbirini ileri girerek atmıyorsun. Her seferinde olduğun yerde atıyorsun. Çünkü çocuk ters kapatıyor, bir de şöyle kulacı yememe sebebi kafası böyle ya. Şimdi kulacı atarken nasıl böyle aşağı doğru atacaksın, anladın mı? Ya da kafanın burasını atacaksın, tamam mı? Şimdi sol tekmeni hiç esirgemiyorsun. İyi misin? Bir buz yap. Su vereceğiz. Murat bir yumrukla ya onda ya bizde klasik, anladın mı? Derin nefes al. Ver elini bir. Bana bak, sol tekmeyi şu anda esirgemiyorsun, anladın mı? Sol tekmeyi. Bir de çok bekliyorsun, sarılmayı bırakma. Derin nefes al. Bir daha. Aferin. Sol yasla, sol. Ufuk sol tekme. Sol, sol, sol. Bekle. Kes onu.
Şimdi.
Hayır ya. Ufuk bir sıkıntı yok oğlum. Gayet iyi gidiyorsun. Panik yapma. Bekle, bekle. Gelirken, gelirken. Sağ gösterip sol uzatabilirsin yukarı. Evet, gösterseydin. Oo! Çok iyi geldi tekme. Ufuk sakin, Ufuk sakin ol, Ufuk.
Gitti gitti gitti. Devam, süpersin süper. Bravo, süper.
Bak bizde. Aferin.
Bravo bravo bravo, böyle devam.
Aferin, güzel.
Burada durduruyoruz değil mi hocam süreyi?
Yo devam et, fark etmiyorsun. Evet, sakin ol. Şimdi bak gelecek, sol tekme yazsa gelecek, sakin ol. Evet, gelecek, sakin. Oo! Aferin.
İşte bu.
Bir daha gelecek o şimdi saldıracak.
Şimdi.
Aferin, aferin.
Aferin.
Ufuk, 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 Ufuk ileri gitmeden sol direk yasla, sol direk sağ kuracak. Gelecek. Aferin. Ufuk, oo.
Çek.
Ufuk ya, Ufuk. Şunu bırak ya. Bana bak, kımıldaman. Dın dın dın. Arkadan, arkadan. Aferin. Oğlum diz gelecek. Dikkatli ol. Tekme, tekme, diz gelecek.
Arkada.
Çık oradan. Dardaysan boksa gir ondan önce. Ondan önce ama. Şimdi tekme, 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 bekle. Bekle. Zamanlamaya dikkat, hop diyecek o sana büyük ihtimal. Aşağı yukarı yapabilirsin ama önüne göster. Aferin. Devam oğlum, boks yap. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Şşt. Hey, hey. Ufuk sakin, Ufuk. Şş, gerek yok, gerek yok. Olur, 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 olur. Gerek yok. Olur, özür dile. Kardeş olur, sakin. Tamam, sakin. Gerek yok. Hırsınıza yenik düşmeyin. Gerek yok.
Tamam bir özür dile. Olur öyle. Tamam sakin, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok.
Tamam haydi haydi haydi, dinlendirme dinlendirme hadi. Ayağa kalk. Hocam çok dinlendi. Ayağa öyle bir sert tekme gelmedi. Sert bir low kick gelmedi. Hadi gel, gelecek sol tekme yasla bekle. Aferin.
Aferin.
Sağ sol. Oo! Eller kaldır.
Aferin. Süper.
Şimdi bir iki bekle geliyor arkadan aşağı arka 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 yukarı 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 yukarı. Bekle bekle, zamanlamayı yapman lazım. Oo! Şimdi bir iki bir iki bir iki. Oo! bir iki üç bir iki üç sakin dizine dikkat et. Uçar. Şimdi yukarı sağa göster yukarı. Geçti geçti. La oğlum uyumayacaksın ya. Şimdi sağa göster yukarı, sağa göster yukarı. Evet evet evet. Oo! bir iki bir iki bir iki önden. Aferin. bir iki üç. Devam devam. Sol kroşe sol. E oğlum şşş. Oğlum öyle bir şey.
Ufuk yapma şunları Ufuk.
Sağ göster yukarı. Nefes. Aferin. Aferin. Güzel. Sakin sakin. Ufuk. Evet. Sakin. Kulaç atabilirsin ama ileri gitmeden kulaç. Seneyi çek ama. Ya tekmeye kulaç. Aferin. Oğlum kulaç diyorum önden bir iki yapıyorsun ya. Kulaç. Çeneyi çek, eli kaldır. Gelirse kulaç. Gitmeden ama. Sağ göster yukarı. Evet doldur onu.
Şimdi.
Oo!
Ay aferin.
Kaç saniye? Oğlum. Kaşı açıldı, devam et. Boks yap az, aç orayı.
Aferin.
Aferin ha. Şimdi
Aferin oğlum.
şu dişli al sen bana onu ver. Güzel. Oğlum niye saçma şeyler yapıyorsun?
Panikledim ya hocam, kusura bakma.
Oğlum paklayacak bir durum yok. Gel al.
Temiz oyna ya, gerek yok.
Şunu bir daha içine koy. O büyük suyu bırak. Suyu kırmızı kalmaz. Güzel. İçine at bizde. Gel bana az bir şey yürü. Şöyle al. Oh. Evet güzel. Kafayı çek. Geri. Ver onu bana. Suladın mı bunu? Şuna bir su ver.
Bir az bir şey bir yudum ver yeter.
Güzel. Şimdi bana bak. Bebe duracak. Gelirse sol kroşe ama geriye gitmeden bir kulaç at. Bir tane yedi. Sağ direkt sol aşağı sol yukarı. Tamam mı? Unutma. Esir derin bir nefes al. Dişliği ver. İki kere derin bir nefes al. Bu sefer açılsın kaş ağzı da. Sakin gelecek. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Şşt. Yukarı, yukarı.
Yukarı oyna.
Oo.
Oo! Oy!
Ufuk onu yapma. Enseye onu yapma. Gereksiz bir şey anasını atayım. Bir, iki de dur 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 dur. Evet.
Evet. La oğlum tekme atsana ağzına yiyecek ya. Şş, şş, boksu bırak, boksu bırak.
Arkadan tekme, arkadan.
Aferin. Aferin. Bir iki şimdi, bir iki. Ufuk uzaktan tekme şimdi tık tık. Mesafe kapattım. Şimdi gelecek yukarı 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 yukarı. Bekle bekle bekle.
Arkadan, arkadan haydi.
Kulaç da olabilir, tekme de olabilir. Aferin. Oğlum arkadan kulaç, önden değil. Ufuk.
Ufuk.
Dövüş az, dövüş. Maç izlet insanlara az. Arkadan. La oğlum maç izlet, maç maç. Sarılmayı bırak. Adamlara maç izlet.
Biraz mesafe kur, mesafe.
Surata. Gelecek yukarı.
Kapatmasına izin verme.
Evet şimdi gelecek. Hop hop hop.
Şimdi.
Aa! La içeri girme içeri. Ne yapıyor? Sarılınca maç olmuyor. Maç alma gibi derdin yok oğlum. Dövüş az. Sol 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 yasla arkadan. Arkadan yasla.
Arkadan.
Bekle.
Şimdi.
Bir iki. Aç tık tık. Şimdi birazdan birazdan şimdi. Hop de ama bir hop de. Şimdi. Aferin. Üçle şimdi onu. Üçle. Şimdi onu üçle. Şimdi üçle. Kesinlikle üçle üçle üçle. Hop. Şimdi sol tekme. Maç maç. Kötüye sardı. Tekme sol tekme. Tekme daha temiz dövüş. Aferin.
Aferin.
Evet evet şimdi sol sol. Ya beyin yok ya.
Ufuk son bir dakika.
Gelecek yukarı. Evet sağa göster dediğimi yap. Şimdi geldi. Aferin bir daha. Aferin.
Aferin.
Ufuk bir tane arkadan kulaç istiyorum ya. Çok zor değil. Düşecek o kulaç. Çek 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 bir tane. Hop şimdi tekme dikkat. Hayır sakin.
Şimdi.
Oğlum kulaç diyorum Matrix atıyorsun. Kulacı ne? Sağ kroşe sağ sağ. Geliyor sağ sol sol.
Şimdi. Arkadan o.
Sol sol arkadan. Sol sol arkadan kulaç. Az bir şey geri çıkarak, az bir şey geri giderek.
Sağ elini kaldır.
Gayet iyisin. Break geri break. Şimdi bir iki.
Son yirmi bas, son yirmi.
Sol kroş, sol sol sol. Aferin. Şimdi tekme. Aferin. Evet. Sol yukarı, sol yukarı, sol yukarı. Aferin.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Aferin gel. Ya o kadar saçma dövüştün ki. Dik dur. Çek dik dur. Bitti oğlum, üç değil mi?
Gerçekten gecenin ilk maçıydı. Gerçekten de kıran kırana bir mücadele oldu. Ve gecenin kazananı iki sıfır Kırmızı Köşe Ufuk KARAÜZÜMCÜ.
Gel boş ver gel.
Evet, sporcularımızı bir kez daha te- tebrik ediyoruz. Antrenörlerini de tebrik ediyoruz. Başarıları daim olsun diyoruz. Hemen hızlı şekilde ikinci maçımıza geçeceğiz.
Tebrik, teşekkür ederim. Şu köşeyi alalım. Evet. Yani temiz dövüşmesini istedim. Az daha güzel dövüşmesini istedim. Yani ilk roundlar iyiydi, son roundlar temiz dövüşemedi. Yani net vuruşlar, tekmeler de vardı ama boksta yapamadı ama güzeldi. Bir gerginlik oldu.
Çamura yattı.
Tabii çocuk çamura attı. Bu da amatör Vako'dan.
Dinlendi falan filan.
Evet, Bedia yorumluyor. Doğru diyor.
Tabii ki ama yani oturdu bekliyor.
Yok, doğru diyor.
Neyi bekliyor?
Evet, maçta bir gerginlik oldu. Gerek yok böyle şeylere. Maçı zaten alıyoruz. Ne gerek var? Bu arada
İçeri girmemek.
gerek yok. Sen şampiyonsun.
Orada bir tane var ya, yürüyor, dövüyorlar böyle.
Evet. Seni
Yemin ederim aklıma o geldi. Bir an seni bekledim girmeni ama sen de girmedin. O yüzden ben de girmek istedim. <laughs>
şimdi Bedia konuşuyor. Dinlemek istiyorum.
Şimdi Ufuk'un Ufuk e, rakibine vurdu. Hakem ama dur dememişti. O da dur dedi zannetti. O da buna girdi ama Ufuk'un rakibi ona daha çok vurdu. Ben de orada sinirlendim. Ben bekledim senin ringe atlamanı. Ben de hemen atlardım orada. Ama atlamadığın için ben de bekledim öyle. Öyle işte.
Al. Şimdi profesyonel, şimdi amatörde çok ringe girmişliğim var bilir ama profesyonelde gerek yok. Çünkü organizasyon, organizasyon ayıp olur. Bir de gereksiz zaten alıyorduk. Ee, zaten öyle bir şey yapacağım vakit, gözümün önünde vakit bilen bilir. Çok girdik daha önce. Gerek yok. Tebrik ederim. Maç yaparak bir böyle maç tekniğini de düzelttim.
Teşekkür ederim hocam.
İnşallah güzel yerde olacak. Güzeldi. Ee, bunu da kendi lehimize bir skor yaptık. Dörde dört maçın iki galibiyet, iki mağlubiyet vardı.
Beş, şey, üçe iki oldu şimdi.
üçe iki oldu. İnşallah güzel gidiyoruz. Bol bol maç yapmasını istiyorum. Tabi bu bir yıl önce de dedim bu yıl full dövüşeceğiz diye. Bayramın birinci günü kurbanımızı kesmeden buraya geldik. İnşallah daha güzel olacak. Ben buradan Hasan'a da teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Biraz geri gerginlik oldu tabii ki maçta. Hepimiz gerildik. Ama yani profesyonelce davranmak gerekirdi. Ee, çünkü hedefimiz yüksek. O yüzden e, bence doğru olanı da yaptığımızı düşünüyorum ringin köşesinde.
Evet.
Ben öncelikle burada olmayan ama telefondan gerek sosyal medyadan destek veren Batuhan abiye çok teşekkür ediyorum. Hiç bayram, tatil gözetmezsizin hep yanımızda oldu. Bu sefer de o dinlendi. Keyif yaparak evden ona güzel bir maç izlettiğimi düşünüyorum. Aynı şekilde Berk abi ama öncelikle hep size teşekkür ediyorum hocam. Siz yetiştirdiniz beni.
Evet, ben de e, hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir de katıl açıldı arkadaşlar. Ufak bir meblağla katıl diyerek bize destek olabilirsiniz. Destek olmak istiyorsanız. Ama tabii ki en büyük destek kanalımıza abone olarak, kanalımızı yayarak.
Ben destek olurum size.
Sen en büyük destekçin. Ben de buradan en büyük destekçim Bedia Taçyıldız'a Topçu.
Donald demeye gidiyoruz mu şimdi?
Bir dakika.
Evet, hak ettin.
Ben de buradan en büyük destekçim Bedia Taşyıldız'a çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu bir galibiyet pozu olsun. Kupayı da göster. Güzel görüküyor mu? Evet. Evet, görüşmek üzere.